Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Geçen hafta uzun sap ile yapmıştık Neredesin Sen türküsünü. Şimdi bu derste de kısa sapla çalacağız. Ölçü ölçü gidiyoruz zaten. Hemen başlayalım ilk ölçüyle. Ne diyor ilk ölçümüz? Es, mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, mi, fa, mi, re, fa, mi şeklinde olacak. Parçamız 4 dörtlük bu arada ve si bemol notamızı kullanacağız. Tekrardan çalıyorum. Başta bir Es var. Bu Es yerine La da yapabiliriz. Yani La, mi, fa diye de çalabiliriz. Es, mi, fa diye çalabiliriz veya La, mi, fa diye çalabiliriz. Tekrardan yaptım. La, mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, mi, fa, mi, re, fa, mi oldu ilk ölçümüz. Bir kere daha yapıyorum. Es, mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, mi, fa, mi, re, fa, mi. Bu şekilde olacak ilk ölçümüz. Sonra notada şu yazıyor. Re, re, mi bemol. Mi bemol burada arkadaşlar. Mi bemole bir geri gireceğiz. Yani birinci pozisyona. Biz şu an ikinci pozisyonda çalıyoruz kısa sapı genelde. Bir geriye kayıp birinci pozisyona geçeceğiz. Sonra tekrardan buraya geleceğiz. Şimdi burada bir iki farklı şekilde de çalabiliriz. Onları da göstereceğim. Hangisini yapmak istiyorsanız veya aslında bunları hepsini denemeniz lazım ki ufkunuz biraz daha açılsın. Hani nerede ne pozisyonları nasıl şekilde kullanabiliriz. Bunları da görmüş olursunuz en azından.
Şöyle olacak. Re, re, mi, re, do, mi, re, do, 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 do. İkinci ölçü bu şekilde. Bir kere daha yapıyorum. Re, re, mi, re, do, mi, re, do, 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 do. Re, re, mi'den sonra do'yu alttan da alabilirsiniz, üstten de alabilirsiniz. Nasıl rahatınıza geliyorsa bu şekilde çalabilirsiniz. Bir de re, re, mi, re, do. Do'ya hangi parmakla bastım? Üçüncü parmakla bastım. Yani birinci pozisyonu hiç değiştirmiyorum. Re, re, mi, re, do, mi, re yaptım. Şimdi ikinci pozisyona geçiyorum. Do, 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 do. Burayı bu şekilde de çalabiliriz. Tekrar yapıyorum. Re, re, mi, re, do. Üçüncü parmak. Mi, re. Sonra ikinci pozisyona geldim ve do'yu bu şekilde çaldım. Do, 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 do. Do, üstten do'ya basıyorum. Orta telden do'ya basıyorum. Dördüncü parmak ve solü kapatıyorum. Bu şekilde daha önceki derslerde bunlara değinmiştim zaten. Bir sonraki ölçümüze geçelim. Burada da benzer şeyler yapacağız. Re, re, mi, re, do, mi, re, do, do, re, do, si, re, do. Do'yu en son do'yu nereden aldım? Dördüncü parmakla aldım. Ve burada yine ne yaptım? Üçüncü parmakla do'ya bastım. Yine üçüncü parmakla basmadan da yapabiliriz. Re, re, mi, re, do, mi, re, do, do, re, do, si, re, do. Bu şekilde de olur. Fakat ne yaptık? Sürekli birinci pozisyon, ikinci pozisyon değiştirmek zorunda kaldık. Ama böyle yaparsak re, re, mi, re, do, mi, re, do, do, re, do, si, re, do. Burada başladım, burada bitirdim. Ama diğer türlü re, re, mi, re, do, mi, re, do, do, re, do, si, re, do. Yani sürekli pozisyon değiştirmek zorunda kaldım. Dediğim gibi hangisi rahatınıza geliyorsa ama ikisini de yapmaya çalışın. Hani en azından deneyin, hani bu parmakla da buraya basarak çalmaya çalışın. Tekrar yaptım. Re, re, mi, re, do, mi, re, do, do, re, do, si, re, do. Bu şekilde olacak. Şimdi ikinci satırın birinci ölçüsüne geçtim. Si, si, do, si, la, do, si, la, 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 si, sol, la. Burası da bu şekilde olacak. Do'ları buradan aldım. Si, si, do, si, la, do, si, la, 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 si, sol, la şeklinde olacak. Gördüğünüz gibi yine dolaplar var. Dolaplardan yine bahsedeyim, tekrar edeyim yani. Daha önce yapmıştık zaten.
Birinci dolap yani baştan çaldık. Birinci dolaba kadar geldik. Birinci dolabı da çaldık. Sonra geriye döndük. En başa döndük yani. Çünkü röprizin karşılığı olmadığı için en başa dönüyoruz. Buradan tekrardan çalıyoruz ve birinci dolabı çalmadan ikinci dolaba geçiyoruz. Bunu da tekrardan hatırlatmış olayım. Şimdi birinci dolabı çalıyorum. Ne diyor? Fa, fa, sol, fa, si, la, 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 do, do, re, mi, fa. Başa dönünce ne oldu? Fa notası oldu. Yani Es yerine Es ve Fa'yı alt alta yazmıştım gördüğünüz gibi. Orada bu da birinci dolaptan oraya döndüğümüz için do, do, re, mi, fa'yı baştaki fa olarak çalıyoruz. Şimdi burada notada gördüğünüz gibi kalın fa yazıyor. Ben bu notayı uzun sap için de yazmıştım. Aynı nota. Gördüğünüz gibi kalın fa diyor ama kısa sap bağlamada kalın fa olmadığı için, yani bir oktav pes fa olmadığı için ben yine burada her zaman bastığımız, kullandığımız fa'yı kullanıyorum. Mecburen kullanıyorum. Çünkü başka yerde fa yok. Hani pes olarak fa yok. Kalın olarak fa yok. O yüzden bu fa'yı kullanacağım. Tekrardan yapıyorum. Fa, fa, sol, fa, si, la, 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 do, do, re, mi, fa. Başa döndüm. Bu şekilde olacak. Şimdi ikinci dolapta aynı zaten. Gördüğünüz gibi yine fa, fa, sol, fa, si, la, la, la. Burası değişti. La, mi, fa, sol, la. Devamında da ince la'yı kullanacağız. İkinci dolaptan bahsediyorum. Tekrardan yaptım. Fa, fa, sol, fa, si, la, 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 mi, fa, sol, la şeklinde olacak ikinci dolapta. Yani bir ve ikinci dolap aynı. Farkları şu. Birinci dolapta do, do, re, mi, fa yapıyoruz. Başa dönüyoruz. Burada da la, mi, fa, sol, la yapıp söz kısmına geçiş yapıyoruz. Yani başa dönerken bir köprü kurduk tekrardan başa dönmek için veya işte söz kısmına geçerken buraya da bir köprü kurduk. Geçiş yapıyoruz. Yani nota la'dan başlayacağı için söz kısmımız. Biz de buradan la, mi, fa, sol, la diye ritme göre ritmi bozmadan geçişler yapıyoruz. Köprüler kuruyoruz. Bunlar basit temel geçişler arkadaşlar. Yani bunları çoğu türkülerde kullanacağız. Yavaş yavaş böyle başlarsak iyi olacak bizim için. Şimdi burayı bir tekrar edeyim. Hem birinci dolap hem ikinci dolabı çalacağım. Tabii baştan gelip çalacağım. Hem de notalarını söyleyerek çalacağım.
Siz de ölçü ölçü benimle birlikte çalışın. Yani o ölçü olana kadar aynı ölçüyü sürekli tekrar etmenizi tavsiye ediyorum. Ondan sonra bu şekilde birleştirdik ve baştan sona kadar, yani bu geldiğimiz yere kadar çalınmaya çalışın benimle. Ondan sonra söz kısmına geçelim. Yani böyle parça parça çalışıp, yani oturtmadan bir sonrakine geçmeyin. Yoksa her başa döndüğünüzde tekrardan takılırsınız. Bir anlamı olmaz. Yani bir yeri sürekli tekrar edip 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 ondan sonra geçmeniz lazım ki orayı hafızaya almış olalım. Başlıyorum. Es, mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, re, mi, re, do, mi, re, do, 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 re, re, mi, re, do, mi, re, do, do, re, do, si, re, do, si, si, do, si, la, do, si, la, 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 si, sol, la, fa, fa, sol, fa, si, la, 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 do, do, re, mi, fa. Başa döndüm. Mi, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, re, mi, re, do, mi, re, do, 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 re, re, mi, re, do, mi, re, do, do, re, do, si, re, do, si, si, do, si, la, do, si, la, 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 si, sol, la, fa, fa, sol, fa, si, la, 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 mi, fa, sol, la diye söz kısmına geçiş yaptık. Şimdi üçüncü satırdayız. Üçüncü satırın ilk la'sını bu şekilde vurmuş olduk yani. La, mi, fa, sol, la diyerek üçüncü satırın ilk la'sını vurduk. Sonra ne diyor? La, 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 sol, sol, fa, fa. İlk ölçümüz bu. Yani söz kısmının ilk ölçüsü bu. Üçüncü satır ilk ölçü. Bir daha çaldım. Tekrardan yapalım. Şuradan ikinci dolabın sonundan çalarak yapalım burayı. La, mi, fa, sol, la, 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 sol, sol, fa, fa. Bu şekilde olacak. Bir kere daha yaptım. La, mi, fa, sol, la, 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 sol, sol, fa, fa. Şimdi burada parmak numaraları da önemli. Bunları da söyleyelim. Şöyle oldu. La, mi, fa. Burası yani bir ve ikinci parmağımı bastım ve sole tekrardan birinci parmağımla geldim. Sol ve la'ya da ne yaptım? Üçüncü parmağımı bastım. La, mi, fa, sol, la. Bu şekilde oldu. Sonra yine üçüncü parmak devam ediyorum. La'dayız zaten. La, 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 sol, sol, fa, fa. Birinci parmakla geriye doğru çıktık. Sonra ikinci ölçüdeyiz. Ne diyor? Es, fa, sol, fa, sol, la, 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 la. Bir daha çalıyorum. Parmak numaralarına yine dikkat. Es, fa, sol, fa, sol, la, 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 la. Bir daha yaptım. Es, fa, sol, fa. Fa birinci parmak, sol üçüncü parmak şeklinde çaldım. Tekrardan fa birinci parmak. Sonra sole yine birinci parmağımla kaydırdım. Çünkü la yapacağım. Sol, la yaptım ve la, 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 la diye çaldım. Es, fa, sol, fa, sol, la, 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 la. Bu şekilde olacak. Devam ediyorum. Devamı zaten aynı. Üçüncü satırın üçüncü ölçüsündeyiz. Şöyle oldu. Es, la, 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 sol, sol, fa, fa. Gördüğünüz gibi aynı. Hiçbir fark yok. Sadece baştaki la yerine ne yaptık? Burada es yaptık. Değişik olan sadece bu. Sonra yine es, fa, sol, fa, sol, la, la, la. Buraya kadar aynı. Buranın son kalıbı değişik gördüğünüz gibi. La, sol, fa, mi. Sonra tekrardan aslında başa döndük yine. Fa diye devam edeceğiz. Tekrardan çalıyorum. Üçüncü satırın son ölçüsünden çalıyorum. Yani üçüncü satırın üçüncü ölçüsündeyiz. Es, la, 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 sol, sol, fa, fa, es, fa, sol, fa, sol, la, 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 sol, fa, mi, fa diye buradan başa döndüm. Şimdi ikinci dolaptan çalıp söz kısmının sonuna kadar çalıyorum. Şöyle oldu. Fa, fa, sol, fa, si, la, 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 mi, fa, sol, la, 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 sol, sol, fa, fa, es, fa, sol, fa, sol, la, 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 es, la, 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 sol, sol, fa, fa, es, fa, sol, fa, sol, la, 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 sol, fa, mi, fa, mi, fa, fa, mi, fa, sol diye ne yaptık? En başa döndük. Türkümüz bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi şu kısımları söz kısmına geçiyoruz ya mesela. Fa, fa, sol, fa, si, la, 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 mi, fa, sol, la. Şu garip halimden bilen diye burada söz kısmına giriyoruz. Sonra devam ettik işte fa, sol.
Tatlı dillim güler yüzlüm ey ceylan gözlüm diye burada da bu şekilde devam ediyoruz. Yani türkümüz bu kadar. Zaten solfejini söyleyerek çaldım bölüm bölüm. Yani hem nakarat kısmı hem de söz kısmını bu şekilde çaldım. Dediğim gibi buraları ayrı ayrı çalışın. Oturttuktan sonra birleştirmeye çalışın. Birleştirmeyi de videonun en başındaki çaldığım kısmı açıp benimle beraber çalarsanız çok faydalı olur sizin için. Yani benimle beraber çalabiliyorsanız olmuş demektir türkü. Çalışmalarınızı dediğim gibi bu şekilde yaparsanız çok daha verimli olur sizin için. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, videoların devamını takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.